Şarkımızı dinledik, eğlendik. Şimdi sıra türkülerimizde. Türküler yüreğimizin dili, başımızın sevda yeridir. Anadır, bacıdır, kardeştir. Gurbete gidip dönmeyen oğul, hasret çeken eştir. Türkülerin olmadığı yerde çiçekler açmaz, kuşlar cıvıldamaz, akmaz dingin ırmaklar hasrete. Bahçeye diken fidanlar yeşermez türküler olmadıkça. Çiçekler kokmaz türkülerin geçmediği yollarda. Türküler umuttur, hasrettir, vefadır, dostluktur. Yüreğimizdeki sevgi kıpırtılarıdır. Sevgi pınarıdır gürül gürül hasrete akan. Yaşama sevincinden tutun da ölüm acısına kadar vefayı, vefasızlığı, hasreti, sevgiyi, inancı, aşkı türkülerle dile getirmiş, türkülerle seslenmişiz. İçimizi, acımızı, sevdamızı türkülere dökmüş, türkülerle bölüşmüşüz. Bizler de bugün sizin için yüreğimizin derinlerinden kopup gelen birbirinden güzel türküler hazırladık. İlk eserimiz hepimizin bildiği bir türkü. Aşık Daimi, oğlu Kazım'ı kaybeden eşine yazmıştır bu satırları. Kazım bir çatışmada ölmüştür. Daimi de bir ölüden farkı kalmayan eşine bu türküyü yakar. Yakar ama ne çare, anaların acısı diner mi hiç? Ne ağlarsın benim zülfü siyahım diyoruz şimdi hep beraber.
Erişti feryadım ahım. Bu da gelir bu da geçer ağlama. Bu da gelir bu da geçer ağlama. Göklere erişti feryadım ahım. Bu da gelir bu da geçer ağlama. Bu da gelir bu da geçer ağlama.